Herkese merhabalar. Aritmetik diziler konumuzun yeni bir başlığındayız. Kavramları öğrenmeye devam ediyoruz. Başlığımız bir terime eşit uzaklıkta olan terimler. Şimdi buradaki şu ifadelerin hepsine birer çarpı atıyorum. Geçin, böyle soğuk soğuk kavramlardan matematik öğrenemeyiz. Sadece başlığa bakarak bir şey anlatacağım. Bir terime eşit uzaklıktaki terimler. Yazacaklarıma odaklanın lütfen. Mesela A altı olsun, dört fazlası A on, dört derken indise bakın. Bu da dört düşüyor olsun. Bakın A altı aslında A on ile A ikinin tam ortasında. Çünkü burada üç, dört, beş var. Burada da yedi, sekiz, dokuz var. Baktığınızda tam ortada duruyor ikisi için. Şimdi bunları bir şekilde aynı e, e, indise benzetelim. Mesela diyebilirsiniz ki bunu A bire çevireyim veya A iki olarak kalsın. Bunu A ikiye benzettiğinizde artı dört D gelir ki iki, dört daha altı yapar. Bunu A ikiye benzettiğinizde tek tek kimleri yazdığımı görün. Burada da sekiz D var. Bakın şu başla sonun toplamına bir bakın. iki tane A iki artı sekiz D geliyor. Ve bu konuşacağımız şey tesadüf değil. Şu an bu ifade bu ifadenin tam tamının tam tamına iki katı. Bakın iki katı, iki katı. Yani eşit uzaklıkta olan, yani e, A altıyı kastediyorum. Herhangi iki terime eşit uzaklıktaysa, arada kaldıysa, tam ortadaysa geri kalan, yani kendisi dışındaki ikisinin toplamı işte burada kendisinin her zaman iki katı olacak demek istiyoruz. Zaten akılda kalıcı bir yöntem de var. Ne o? Şimdi A iki ile A onu topladığınızda indisler toplamı kaç yapıyor? on iki. İndisler toplamı on iki yapan herkesi, her iki kişiyi buraya yazabilirsiniz. Mesela altı, altı daha on iki. Mesela dört, sekiz daha on iki. Mesela bir, on bir daha on iki. Bakın bu toplamlar her zaman birbirine eşit. Eğer indisler toplamı aynıysa iki, on daha on iki, altı, altı. O yüzden az önceki şu ikisinin toplamı, yani şu ikisinin toplamı iki tane A altı çıktı. Ortadakinin iki katı çıktı. Mesela hepsini A bire çevirelim. Ne bu? A bir artı D. Bu ne? A bir artı dokuz D. Güzel. Bu ne? A bir artı beş D. Bu ne? Yine A bir artı beş D. Aynı mantıkla bu ne? A bir artı üç D. Hızlıca yazıyorum, anladınız artık. A bir artı yedi D. Şunu da şu alta yazayım. A bir tek başına A bir artı on D. Bakın ne oluyor? iki A bir on D. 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 Fark ettiniz mi? İkişer ikişer bakacağız ama. Kalkıp indisler toplamı üç tane olan terim yazmayın. iki bir daha üç kaç yapacaktım ben bunu? on iki yapacaktım. A dokuz. Bu doğru değil. üç kişiyle yapamazsınız. İkişer ikişer bakacaksınız. Dolayısıyla aslında burada anlatılan şey ondan başka bir şey değil. Bakın şu sonuca bakalım. Bu iki tane A sekizi buraya çarpı atalım. Ne demek istiyor? iki A sekiz A bir artı on beş diyor değil mi A on beş? Bu ne? A sekiz artı A sekiz eşit mi A bir artı A on beşe? Bakın indislere şimdi herkes baksın. sekiz sekiz daha on altı, bir on beş daha on altı. Değil mi? Dolayısıyla bakın hani şu ikiler buraya çarpı giderse geri kalanların toplamı hep on altı yapıyor. Çünkü iki tane A sekiz, A sekiz artı A sekizden on altı yapıyor. Yani sonuç bu zaten. Dolayısıyla bu indis mantığıyla hareket edersek sorular kolaylaşır. Şimdi aranızda bazıları der ki hocam az önce anlattığın şeyleri ben kullanamıyorum. Daha önce de denedim. Bu videodan önceki videoda yaptıklarını yaparak çözüyorum derse haklılık payı yüksek. Yapabilir yani öyle. Şimdi bakın iki tane öğrencimiz olsun. Biri az önce anlattığımı anlayan, diğeri de hocam yeni bir şeye gerek yok, bana var olan yeter diyen. Şimdi bakın önce eski mantıkla gitmek isteyen öğrenciyi dinleyelim. A bire benzetmiş A bir. Bunu da A bire benzet. A bir artı kırk sekiz tane D. Bak kırk dokuz yaptı. Kime eşit? altmış. iki A bir artı kırk sekiz D kime eşit hocam? altmış. Hocam ikiye böl. A bir artı yirmi dört D eşit otuz. Hocam bir yirmi dört daha yirmi beş ya. Bu bildiğin zaten, zaten bu. Bunun açılımı hocam. İstenen de o. Cevap otuz. Bitti. Diğer öğrenci de hemen çok farklı olmasa da A bir kırk dokuz daha elli yapıyor. O zaman şu toplam direkt A yirmi beş artı A yirmi beştir. yirmi beş yirmi beş elli, bir kırk dokuz elli. Demek ki burası iki tane, şuraya yazayım. Burası iki tane A yirmi beşmiş. Böl hocam ikiye. Çok veya biraz daha kısa sürede cevaba geldi. Çok mu büyük fark var? Yok. Zaten sıkıştığında bunu kullanacaksın. Şimdi sınav telaşında atıyorum bunu ilgilendiren bir soru gelirse burayı bazen görmek zor da olabilir. Bakın şimdi aynı mantıkla yine iki tane öğrenci olsun. Biri eski mantığı kullansın. Soldaki birinci yolu kullansın. Ne diyor? Bunu A bire benzet. A bir. Bunu A bire benzet. A bir artı D. iki de üç de dört de. Anladınız. A bir artı iki de A bir artı üç de A bir artı dört de bu kadar. Bu da A beşti. Toplamları otuzmuş. Kim bunlar? bir, iki, üç, dört, beş A bir. Güzel. Artı üç, altı, on D. Böl beşe. Hepsi beşe bölünüyor. altı. Yani buranın beşe bölünmesi yeterli. Bu bölünmesi de kesirli kalsın. Önemli değil. beşe böl. A bir. beşe böl iki D. bir, iki daha üç. Aslında bu kimin açılımı? İyi bak. Bu A üçün açılımı. bir, iki daha üç. O da altıymış. Bak onu sordu.
Diğer öğrenci de der ki kardeşim indislere bak, indislere. bir, beş daha altı yapar ya. Ben bu x'in yerine altı yaptığı için A üç artı A üç yazıyorum. iki, dört daha altı yapar ya, onun yerine A üç artı A üç yazıyorum. Bir de A üç var ortada, kendisinden A üç. bir, iki, üç, dört, beş o da demekse <laughs> beş tane A üç eşit otuz. Hocam böldüm, aynı cevaba geldim. Ya ne fark ediyor? Aynı şeyler. Anlaşıldığımı düşünüyorum. Şimdi o birinci yolu artık size bırakıyorum. Ben bu konuya özgü pratiklerle hareket edeceğim. Bakın şimdi herkes dikkatli izlesin. Neyi soruyor? A sekiz artı A ikiyi soruyor. Peki burada neler var? Bakın şimdi şuna dikkat edin. Bakın bakın. üç, yedi daha on. sekiz, iki daha on. Eğer ben buna x desem şu toplamda x. altı, dört daha o da on. O zaman bu da x. Taraf tarafa topladığımda sol taraf iki x altmış sekiz, x eşit otuz dört ve soru bitti. Anlaşıldı mı? Hani altlı üstü düşünüyoruz bu sefer de. Hadi bakalım bunu eski yolla da çözelim. Şey olmasın. Hepsi A bire dönsün. Nesin sen? A bir artı iki de. Sen nesin? A bir artı beş de. Ne oldun? iki A bir artı yedi de. Kime eşit? otuz bire. Burada da A bir artı üç D var. Burada da A bir var. iki A bir. Burada kaç D var? üç D. Burada altı, on D. E burada bu denklemi yok ederseniz A biri de D'yi de bulursunuz. Zaten bu A bir artı yedi D. Zaten bu A bir artı D topla iki A bir artı sekiz D'yi istiyor. Anlaşıldı mı demek istediğim? Burada bu arada doğru mu yaptım? iki D, beş D, yedi D. üç, altı daha dokuz D'ymiş burası. Evet. Topladığınızda aslında taraf tarafa ne geliyor? Denklemi yok etmeseniz bile. dört A bir artı on altı D altmış sekiz. dörde böl A bir, dörde böl dört D, dörde böl on yedi. Nedir bu? Bu A beştir aslında değil mi? E zaten A beş artı A B ya da boş verin. Hani A bir artı dört D kalsın. Bu ne demek? Açtığınız iki A bir artı sekiz D. Bak iki katı gördün mü? E on yedinin iki katı yine otuz dörde her türlü geliyorsun. Yani yanlış çözmem mümkün değil. Üçüncü soruydu. Dördüncü soruya geçelim. Bakalım orada ne soruyor? Okuyorum. Bir beşgenin iç açıları e, aritmetik bir dizinin ardışık beş terimidir. Şimdi bir tane beşgen çiziyorum. Rastgele bir beşgen. Evet. Beşgene bakın dikkat edin. Eğer şu köşeden şunu çizsem, bir de şunu çizsem, şu açılar toplamı yüz seksen üçgenden, şu açılar toplamı yüz seksen üçgenden, şu açılar toplamı yüz seksen üçgenden. Yani üç tane yüz seksendir iç açılar toplamı. Neymiş beşgenin iç açılar toplamı? beş yüz kırk dereceymiş. E aritmetik bir dizinin ardışık beş terimi şu iki, üç, dört, beş. Yani biri A bir ise, diğeri A iki ise, diğeri A üç ise, diğeri A dört ve diğeri A beş ise bunların toplamı, bunlar ardışık terimler ve aritmetik dizinin elemanları beş yüz kırk dereceymiş. En küçüğünü de elli iki vermiş. Bak burası da elli ikiymiş. Peki bir şey soracağım. Bu A bir ise bu da A bir artı D değil mi? Bu da A bir artı iki D değil mi? Bu da A bir artı üç D değil mi? Bu da A bir artı dört D değil mi? A bir zaten elli iki. Fark ediyor musunuz? Buna da A bir diyelim de şimdilik. bir, iki, üç, dört, beş tane A bir. Artı üç, altı, on tane D. Kime eşit? beş yüz kırka. Doğru mu? Doğru. E her tarafı beşe böl. beşe böl. A bir artı beşe böl. iki de beşe böl. sıfırı on demek. ikiye böldüm. yüz sekiz. Bu ne demek? bir iki daha. Bakın bir iki daha A üç demek. Kime eşit? yüz sekize eşit. Zaten bakın burada şunu da biliyoruz artık. Sonuçta ben A birin ne olduğunu biliyorum. Vermiş ya bana A biri. Kaçtı? İlk terim hani e, en küçük ilk terim oluyor ya. Şurada vermiş elli iki. E ben buraya zaten elli iki yazsam. elli iki artı iki D yüz sekizden sen buraya gitsen iki D kaç olur? elli altı mı olur? yüz sekiz olmaz. O zaman D kaç? yirmi sekiz. Şimdi sor bana en büyük iç açısı, en büyüğü bu. Yani A bir, çünkü artarak gidiyor ardışık. A bir artı kaç? Ne oluyor? Ardışık beş terimi en küçüğü buysa en büyüğü olacak. A bir artı kaç D? dört D. A bir neydin sen kardeşim? elli iki idi. D'yi ben kaç buldum? yirmi sekiz buldum. dört kere yirmi sekiz ne yapar? seksen, otuz iki daha e, yüz on iki yapar. yüz on iki elli iki eklediğimde ne olur? E doğru cevap çıkar işte. Doğru cevabımız yüz altmış dört oldu. Yani aslında bildiğimiz şeyleri uyguluyoruz. Bilmiyorum, daha kolay bir yolda olabilirdi burada. Mesela şöyle yapabilir miydik? Şu ikisinin toplamı iki tane A üç. Şu ikisinin toplamı iki tane A üç, dört tane A üç. Bir de A üç var, beş tane A üçmüş. O da beş yüz kırk. Direkt A üçe geldim o yöntemle. A üç yüz sekizmiş. Bakın A bir elli iki vermişti ya. Bir şey yüz sekiz. Bir şey eklenmiş, bir daha eklenmiş. İki kere eklenince elli altı artmış. Demek ki eklenen yirmi sekiz. Siz de yirmi sekiz ekleyerek bir daha yirmi sekiz, bir daha yirmi sekiz eklerseniz beşinciye cevaba çok daha kısa oldu. Fark ettiyseniz. Ya ben artık oraları aramıyorum. Yani sonuçta bu çözülecek sorular belli. Gelelim şimdi beşinci sorumuza. A N ve B N iki aritmetik dizinin ortak farkları sırasıyla dört ve altı. Bakın A N'in ortak farkı dört, B N'in sırasıyla diyor çünkü altı. Yani bununki bu, bununki bu, sırasıyla bu demek. Peki. Şöyle yapalım. Kardeşim bak sen bir oraya git. B N eşit A on eksi A dört artı B on iki mi mesela? Doğru mu? Doğru. Peki bu ne? Bunu benzetirsek A dörde benzetelim. Kolay olur. on oldu. Eksi A dört. Diğerlerine karışmadım şimdilik. Dursun.
A dörtler gitti. Bunun ortak farkı dörttü. altı kere dört yirmi dört oldu. B on iki. Bu da ne? B N. Peki şimdi şunu soracağım. Bu B on iki artı yirmi dört bunun ortak farkı olarak dört tane altı yani dört tane D anlamına gelmiyor mu? Şöyle anlama, şu anlama gelmiyor mu? D'si altı olduğuna göre. E on iki dört daha neymiş bu? on altıymış. B N ne oldu? on altı. Veya daha basit bir şey anlatayım. Daha yapılabilir bir şey yapayım. Şimdi B N dediğiniz şey, B N bunlar R'ler ha, bunlar D'leriydi. Şimdi B N dediğiniz şey aslında baktığınızda B on iki artı N eksi on iki tane D değil mi? Bakın toplayın. B N yapıyor. Yok, yapmıyormuş. Yanlış yazdım. on ikiye ne eklersem N yapar? N eksi on iki değil mi? Ekle. O kadar de. B N ne? Bilmiyorum. Öyle, öyle bir şey biliyor muyum? Bilmiyorum. B N eksi B on ikiyi biliyorum ama. N eksi on iki tane D. Peki B N eksi B on iki ne bulmuştuk? Eninde sonunda yirmi dört buluyoruz şu satırdan. Kaçmış? Burası yirmi dörtmüş. N eksi on iki tane altıymış. dört eşit N eksi on ikiymiş. N buradan gene on altı çıktı. Her türlü aynı yere geliyorsun. Yani sonuçta şu aritmetik diziyi doğru kullansan geri kalanları e, çok rahat bir şekilde üretebilirmiş. E, altıncı sorudayız. Verilen denklemin kökleri x bir ve x iki, diskriminantı delta. Şu üç ifade ardışık aritmetik bir dizinin ardışık üç terimiymiş. Yani aslında ben mesela buna A bire atıyorum delta desem, hani e, A iki x bir olur, A üçte x iki olur, böyle düşünebilirim. Hani ardışık üç terim gibi ya da bu dördüncü, bu beşinci, bu altıncı terim ne olursa olsun ortadakinin iki katı başta sonun toplamıdır. Öyle değil midir? Çünkü şu x'in toplamı dört yaptığına göre bundan iki tane lazım ki iki iki daha dört yapsın. Ardışık üç terimde ortadakinin iki katı başta sonun toplamı. Güzel. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın şunu yapacağız. Bunu buraya atalım. iki x bir eksi x iki delta çıktı mı? Bir de kökler toplamını biliyorum. Neydi? Eksi b bölü a. Yani üç. Toplayın bunları. üç x bir gitti bunlar. Delta artı üç. Doğru mu? Doğru. Şimdi e, benden zaten üç x bir artı dört c istiyor. Delta'yı yerine koyalım. Delta ne? B kare eksi dört A C yani dört C. Demek ki üç x bir kime eşit? Delta yerine yazalım. dokuz eksi dört C bir de artı üç vardı. Kabul mü? Kabul. Çünkü zaten şu an sarıya boyadığım yer delta. Öyle buldum b kare eksi dört A C'den. Sen de buraya gel canım. üç x bir artı dört C benden istenen şeydi.
dokuz üç daha sağ tarafta on iki kaldı. Doğru cevabımız on iki oldu. Gayet rahat bir çözüm oldu. Karışık duruyordu aslında. O zaman bundan sonra A, B, C ardışık üç terimse aritmetik dizide ortadakinin iki katı başla sonun toplamıdır. İsterse bakın şöyle iki, üç, dört, beş terim olsun. Şu x'in toplamı şu x'in toplamına eşit. O da bunun iki katına eşit. Şöyle düşünelim. Bu mesela A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. Bakın indisler beş, bir daha altı, iki, dört daha altı eşitler. üç, üç daha altı eşitler. Bu mantığa göre hareket edersek hepsinin toplamı ne olur? Burada iki tane A üç var. Burada iki tane A üç, dört A üç, bir de kendisi var. Bu toplam beş A üç olur. Dikkatli olalım. Peki geldik şimdi sol alta, bakalım burada bize ne soruyor. Tam da ardışık üç terimiyle ilgili hiç konu anlatımı yapmadan dalalım içine. Eğer ki bunlar ardışık üç terimse aritmetik dizide ortadakinin iki katı çarp iki ile dört x eksi altı, bunu hem bununla hem bununla çarptım. Bununla bunu topla, başta sonu topla, altı x eksi on. Gel buraya iki x, gel buraya dört. X buradan iki çıktı. O zaman benden x'i, e, benden x'i istemiyor. iki yerine koyalım. Terimler üç. iki yerine koyalım. dört eksi üç bir. iki yerine koyalım. on eksi on bir eksi bir. Bakın ikişer ikişer iniyor. Direkt eksi iki n diyebilirim. bir koyduğumda da üçe gitmiş. Demek ki artı beşmiş. Bu birinci yol. Bunu biliyorsunuz. İkinci yol. Bu A bir, bu A iki, bu A üç olamaz mı? Olur. D'miz kaç? Kaç düşüyor hep? iki. Yani eksi iki. O zaman genel terim eşittir. A bir artı n eksi bir tane D değil mi? Bakın toplayın. Şu an şu x'in toplamı n'i veriyor. A bir ne? A bir üç. N eksi bir tane D eksi iki. Dağıt kardeşim üç. Dağıt bunu. Eksi iki n. Dağıt bunu artı iki. üç iki daha beş eksi iki n. Bakın aynı şey çıktı. Eksi iki n artı beş ile beş eksi iki n aynı şey çıktı. İkinci sorumuzdayız. Ne diyor? Verilen kombinasyon ifadeleri sırasıyla aritmetik bir dizinin ardışık üç terimidir. Yine ortadakinin iki katı, değil mi? Başla sonun toplamı. Bunu rahatlıkla yapabiliriz artık. Ee, peki o zaman açalım. Nedir n'in ikilisi? iki çarpı iki kişi geri gidiyorum. Bölü iki faktöriyel. N'in birlisi n elemanlı bir kümeden bir eleman kaç farklı şekilde seçilir? Tabii ki n şekilde. Değil mi? Her birini seçebilirim tek tek. N'in üçlüsü de üç kişi geri gidersem bu üçüncü kişi oldu. Bölü üç faktöriyel olacaktır. Dikkat ederseniz burada ikiler zaten sadeleşti. Şurası kendi içinde. Sonra iki tarafta da n parantezini alırsanız bunlar gidiyor ama kalanlara dikkat edin. Mesela burada n eksi bir kaldı. Burada bir kaldı, n'e böldüm. Burada da şurası kaldı ki dağıtırsam n kare eksi iki n eksi n eksi üç n artı iki bölü altı. Şimdi burada da her tarafı altı ile çarpayım. Bunu altı ile çarparsam altı n eksi altı. Bunu altı ile çarparsam altı. Bunu altı ile çarparsam bölü altı gider. Ne oldu buradan? Hepiniz sağ tarafa gelin. N kare eksi üç n. altı n buraya geldi. dokuz n değil mi? Hani burası dokuz n oldu. Eksi altı on iki. iki de burada artı on dört oldu.
Çarpım burayı verecek. Kim bu? Eksi yedi, eksi iki. Bakın çarpım burayı, toplam burayı veriyor. N eksi yediye n eksi iki eşit sıfır. N ya ikidir ya da yedidir ama n iki olamaz. Çünkü ikinin üçlü kombinasyonu diye bir şey yok. Kombinasyonda üstteki sayı alttakinden büyük eşit olmalı, değil mi? Ee, seçim yapacağız çünkü daha büyük bir kitleden. En kötü eşit olabilirler. Ee, o zaman doğru cevabımız yedi oldu. Zaten n'i soruyordu. Doğru cevap yedidir. Alttaki soruya geçelim. Şöyle siliyorum. Yine ardışık üç terim demiş. Ortadakinin iki katı yani iki logaritma üç eşit log iki artı log x. Yani şu x'in toplamı ortadaki iki katı. Bu üstüne gelirse ne olur? Log dokuz olur. O da log iki artı log x. Çarpabiliriz. Bunu bu tarafa atıp bölüm yapabiliriz. Ya da direkt çarpalım. Toplama çarpma demek. E bunlar aynı şeyler. Aynı logaritmalar. Şimdi her tarafı iki içler de eşit olacak. Yani her tarafı ikiye böldüğümde x eşit dokuz bölü iki oldu. Doğru cevabımız dokuz bölü ikidir. Şimdi sağ üstteyiz. Bakalım orada ne diyor? üç tane terim verilmiş x, y, z diye. Bunlar birer reel sayıymış. X, Y, Z sayıları ardışık üç terimmiş ve aritmetik bir dizinin ardışık üç terimiymiş. Yani ortadakinin y'nin iki katı ikiye kime eşit? X artı z. Bu kesin bir şey. Soru vermiş bunu bize. Buna göre verilen öncüllerdeki üçlülerden hangileri bir aritmetik dizinin sırasıyla ardışık üç terimi olabilir? E, öyle olacaksa o birinci öncülde ortadakinin iki katı ikiye başla sonun toplamı olmalı. X eksi iki artı x artı iki. Değil mi? Şey e, z artı iki. Tamam. Şu ikisinin toplamını aldım. İkiler gitti. ikiye kime eşit? X artı z. Burası z'ydi. Evet, öyle bir bilgi var elimde. Gerçekten bu bilgi tuttuğuna göre birinci öncülde aritmetik dizidir. Çünkü ortadakinin iki katı başta sonun toplamı cümlesi doğru bir cümle çıktı. Doğru olan bir cümle vardı çünkü benim elimde sorunun başında. Dolayısıyla bu da aritmetik dizidir. Yani ortadakinin iki katı olması, e, ortadakinin iki katının başta sonun toplamı olması yeterlidir aritmetik dizinin ardışık üç terimli olması için. Peki ikinciye bakalım. Bakalım ne olacak? Ortadakinin iki katı sekiz y eşit üç x artı beş z. Çok zor bir soru. Aslında çok zor bir öncül bu. Çünkü olmuyor gibi duruyor, değil mi? Öyle duruyor. Peki iki y gördüğüm yere biraz çalışayım. iki y çünkü sekiz demek ne demek? sekiz demek dört çarpı iki y demek. Doğru değil mi? sekiz y var ya, iki y ne? X artı z. Yani dört çarpı x artı z eşit üç x artı beş z. Bir devam edelim bakalım ne çıkacak? E, dört x artı dört ise üç x artı beş ise. Gel buraya z, git oraya x. Bakın eğer bu şart sağlanacaksa bu olmalıymış. Bu sağlanırsa zaten aradığım şey. Peki x z'ye eşit olursa ben buraya x z'ye, buna da x, buna da x yazarsam Dikkat edin. Şuna da x yazıyorum. Kaç x oldu burası? sekiz x. sekiz y eşit sekiz x ise y de onlara eşit oldu. Şimdi bu şartın aritmetik bir dizinin üç elemanı olabilmesi için üçünün de birbirine eşit olması lazım. Bakın x'in toplamının yarısı ortayı verdi. Eşit değiller demiş mi yukarıda? Dememişler. Olabilir diyor mu? Olabilir diyor. Bu da olabilir o zaman. Çünkü bu ortadakinin hani sorunun başında şu ortadakinin iki katı başla sonun toplamıdır cümlesinden sonra e, ben ne yaptım? Dedim ki kardeşim iki y yerine x artı z yazayım. Niye? Aritmetik dizi şartını alayım. Öyle olmasını istiyorum çünkü yerine koyayım. Bir imkansızla karşılaşacaksam vazgeçeyim. Ama imkansız çıkmayacaksa olabilirliği sağlatayım. Derdim buydu. Geri kalanlar dört işlem. Peki üçüncü öncüle bakalım. Orada ortadakinin e, hadi iki katını alalım. Ortada bu var. İki katını al. iki x artı iki z gerçekten eşit mi başla sonun toplamı? Toplarsanız ne oluyor? Bakın x artı ikiye x artı ikiye artı z mi oluyor? Şu x'in toplamı ikiye çünkü. Peki ben yine aynı mantıkla bunu buraya atsam, bunu buraya atsam ne oluyor? X artı z ne oluyor? ikiye. Bakın gerçekten başla sonun toplamı ortadakinin iki katı. Yani doğru bir şey çıktı. Bunu aritmetik dizi kabul ederken elde ettiğim sonuç sorunun başında verilen o doğru bilgiyle çakıştı. Demek ki üçüncüsü zaten aritmetik dizi. Bakın dikkat edin. Birincisiyle üçüncüsü öyleymiş. Ama ikincisi için terimleri eşit almalıymışım. Olabilir dediğine göre alırım. Her üçü de cevap oldu. Olabilir. Üçü de olabilir. Öyle hakları var. Öyle bir hakları var yani. Peki geçelim şimdi bu videomuzun galiba son sorusuna. Peki ne diyorsun kardeşim? Üç tane terim vermiş. Biri bu, biri bu, biri bu. Bunlar aritmetik dizinin üç tane terimiymiş. Şimdi x gördüğüm yere iki n artı bir yazayım. F iki n artı bir ne? iki katını al, k ekle. Bunun iki katını al. dört n artı iki. Dikkatli iki katını alın. Artı k. Bunu unutmayın. Şimdi buraya gelelim. F iki n artı bir. Önce F'te görüntüsünü bulalım. iki katını al, k ekle. dört n artı k. Dışarıda artı bir var. Bak ne oldu? Ben buraya iki n yazdım. Şuna iki n yazdım. dört n artı k bunun sonucu. Bunun sonucu bir de artı bir dışarıda var. Şuna bakayım. iki tane F n dışarıda artı bir. E zaten ben buraya n yazarsam F n bu olur. iki katını al. dört n artı iki k. Aman dikkatli iki K, iki katını alın. Bir de dışarıda artı bir var. Bakın bu üç tane şey. Biri bu, biri bu, biri bu.
Ardışık üç terimmiş. Bunları buldum ya. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi ortadakinin o zaman iki katı. Bunun iki katını alın. sekiz n artı iki k artı iki değil mi? Bunun da bunun da iki katını aldım. Üçünü de. Şimdi bu ikisini topluyorum. Topla kardeşim. Ne olacak toplayınca söyle bakayım. sekiz n evet. üç k evet. Artı üç. sekiz n'lere bir el salladık. Gel buraya K. Git buraya eksi bir. Zaten K'yı soruyor. Burada zaten hazırlanmış bir soru. N'ler gidecek şekilde ayarlanmıştı. Bahsi geçen şu üç tane arkadaşı üretip bunun iki katı başta sonun toplamıdır diyerek yazdığım ifadeler n'leri götürdü ve K elime düştü. Doğru cevap K eşit eksi birdir. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.